Önce Irak'ta bir marşta kırk beş kişi vefat etti. Yani bunun artık e, terör yönüyle herhangi bir kişiyle alakalı veya herhangi bir bizi yönlendirecek. Biz de ona göre çalışmamızı yapacağız. Ya bunun için yani sadece şu düşünüyoruz hep. Özelinde e, burayla alakalı şey olabilir mi? Bir terör saldırısı. Yani şu an bulunduğumuz coğrafi olarak yakın bir yerdeyiz. Yani şimdi Bilgi Güçtür projesi iki bin on altı e, tarihli iki sayılı İçişleri Bakanlığı Genelgesi. Bu İstanbul Sultanahmet saldırısından sonra e, Sayın İçişleri Bakanımız ve Bakanlık tarafından yayınlanan bir genelge vardı. Bu genelgede özellikle e, turizmle alakalı, orada olayın mahiyetini biliyorsunuzdur zaten. Bu saldırıda dışarıdan gelen turistlere yönelik yapılan bir saldırıydı. Bununla alakalı polisiye alınacak tedbirler bildirildi. Bu tedbirler içerisinde özellikle turizm sektöründe çalışan e, kişilerin özellikle terör yönünden eğitilmesi emri verildi. Biz de bu kapsamda kendimizce herhangi bir toplantı veya seminer yapıp bu işi kolayca halletmek yerine proje haline getirelim dedik. Bu da Bilgi Güçtür isimli projeyi yaptık. Bu projemizde Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'ndan finans kaynağı e, aktarıldı. Bu kaynakla e, özellikle Adıyaman ilinde turizm sektöründe çalışan otel çalışanları, e, restoran, otobüs firmaları, ticaret taksi esnafları ve çalışanları, bu kardeşlerimize, bu abilerimize veya bu büyüklerimize e, turizm içerisinde herhangi bir terör olayı olması halinde yapılabilecekleri veya en azından e, terörü bilsinler, terörle alakalı, terörizmle alakalı veya örgütlerin yapmak istedikleri konuyu bilsinler. Beraber çalışalım, birlikte hareket edelim diye düşünerek bu projeyi gerçekleştirdik. Tekrar e, bu proje kapsamında buraya geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, kırk, kırkarlı on grup halinde dört yüz Adıyaman esnafımıza veya turizmde iştigal eden arkadaşlarımız hoş geldiniz. Benim ismim Düzgün, Terör Mücadele Şube Müdürü. Şimdi Adıyaman özelinde bizim beklediğimiz e, konu, biz vermek istiyoruz bilgimizi. Mulla Karakuş arkadaşımız biraz sonra size detaylı terörle alakalı e, güvenlik kuvvetlerine karşı yapılan bir şey değil. Yani gördüğünüz gibi yani Sultanahmet'te yaşında, üç yaşında bebekler vefat ediyor veya yaralanıyor. Yani bunun artık terör dünya çapında mesela düşünürsek arada kaç? iki yüz iki yüz elli kilometre yol var. E, herhangi bir e, kafile geldiğini düşünün. Yani Japonlar çok geliyor anladığım kadarıyla. Veya e, Avrupa'dan herhangi bir e, grubun geldiğini düşünün. Bu gruba yapılacak bir saldırı Adıyaman içerisinde.